Ergun abi.
Oğlum.
Nereden çıktı bu üniversite işleri filan? Kesin bir manita var ha üniversiteden ha?
Oh adaranza.
Ha?
Nereden çıkarıyorsun çatapat ya? İş öğreniyoruz oğlum, iş öğreniyoruz. İşi geliştireceğiz. İş idaresi.
Ya bırak işi de <laughs> tövbe şimdi bir şey diyeceğim abimsin diyemiyorum. Vallahi manita filan var.
Hayda, alakaya çay demle ya.
Manita var.
Ne alakası var oğlum ya? Oğlum bizimkisi ilim irfan aşkı.
Ya Çağatay! Hadi be oğlum.
Abi. Bu Ergun abi de kesin manita var.
Kesinlikle yok. Olsa bana söylerdi oğlum. Hadi tut. Hadi.
Ah, aha. Ya Hadi abi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Kolay gelsin. Kolay gelsin Çağatay.
Abi eyvallah ya. Şu bidonlara bir el atsanız kardeşinin kollarım biraz yoruldu da.
Ne demek Çağatay'cığım? Sana yardım etmeyeceğiz. Kime edeceğiz?
Hemen hallederiz.
Abi buyurun. Şunlar.
Hangisi?
Dur ben kapıyı hepsini de alacağız.
Sen kapıyı aç.
Gel abi. Gel abi.
Sen kapıyı aç.
Şöyle.
Sadi, Sadi.
Onu da al, onu da. Hadi yürü.
Hadi Sadi.
İçeriye doğru abi.
Hadi yürü, yürü abi, hızlı hızlı.
Tamam Çağatay.
Gel abi.
Gel, tamam gel.
Ergun abi. İş idaresi diye buna denir. Öğren bunları.
Alem çocuk ya. Ya işte her şey o alem çocuğun ablası işin işte.
Abicim eyvallah ya. Çok sağ olun ya. Eyvallah. Vallahi helal olsun ya. Ya bizim de sizin için yapabileceğimiz bir şey varsa hakikaten ne zaman isterseniz söyleyin yani.
Var bir şey ya Çağatay ama.
Abi söyle.
Bir telefon edebilir miyim ya?
Abi lafım olur ya tabii ki ya.
Çok sağ ol.
Gel abi gel. Gel.
Ayakkabıları çıkaralım.
Gel abi geç. Buyurun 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 buyurun. Abilerim benim be.
Merhabalar Fehmi abi. Öpeyim abi.
Selamünaleyküm Fehmi amca.
Gel abi gel. Gel.
Öpeyim Fehmi amca. Nasılsın? İyi misin?
Gel.
İyiyim sağ ol. Sağ ol Fehmi amca.
Şu örtüyü de kaldıralım şuradan. Buyur abi.
Sen de mi, sen de mi konuşacaksın ya?
Sağ ol, sağ ol.
Tek kişi konuşacak değil mi?
Hadi kızım. Vallahi iyi suyumuz da bitti. Ay çocuklar susar musar, dur şimdi. Dur dur. Tamam. Heh. Heh. Aha. Ay hadi inşallah. Ay hadi.
Vallahi bak ge- geliyor geliyor geldi geldi. Hadi ah ah. Tamam vallahi geliyor. Vallahi geliyor dur. Ay, sular geldi Fehmi'ciğim.
Evet anne, sular geldi.
Yok öyle demiyorum yani çeşmeden musluktan akıyor öyle geldi.
Yani tam bu dışarıdan bidon suları gelince mi geldi bu su? Affedersin baba.
Hoş geldin.
Buyur abla, nasılsınız?
Ne yapayım bunları?
Alo? Alo? Feride? Feride? Ben Sadi Sadi. Nasılsın? Özledim seni canım. Özledim.